Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yuşa Ermişoğlu. Bugün çok büyük bir derde derman olmaya geldim. Peki bizim derdimiz ne arkadaşlar? Hemen anlatayım. Bilgisayarınızın mouse'unu ve klavyesini yerinizden kalkmadan, hiç kıpırdamadan sadece telefonunuz yardımıyla kontrol nasıl edilir bunu göstereceğim. Kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir sekme açıyoruz ve buraya bilgisayarımıza Remote Mouse yazıyoruz. Ve bunu herhangi bir yazılım üzerinden indirebilirsiniz. Gezginler var mesela, Play Google var. Remote Mouse'un kendi sitesi arkadaşlar en üstteki. Oradan indirelim. Girdik. Şimdi edinin diyor. Buraya tıklıyoruz. Ve Windows seçeneğini tıklayarak indiriyoruz arkadaşlar. Masa üstüne kaydet diyoruz. İndirim başladı. Hatta indirdi bile. Şimdi arkadaşlar çalıştır diyoruz. Evet diyerek bilgisayarımıza kurulumunu başlatıyoruz. Next dedik ve şu anda kurulum başladı. İstenmeyecek yazılım diyor ama bu herhangi bir sıkıntı değil arkadaşlar. Tamam diyerek geçebilirsiniz. Yani herhangi bir virüs yok çünkü aylardır kullandığım bir yazılım. Birkaç kere tamamladıktan sonra vazgeçiyorsunuz. Finish diyorsunuz ve kuruldu arkadaşlar şu anda bilgisayarımıza. Buyurun, görüyorsunuz bu tarafta. Şimdi arkadaşlar telefondan Play Store'a tıklıyorsunuz. Ya da App Store fark etmiyor. Buraya Remote Mouse yazıyorsunuz. Ben yazdığım için şu anda çıkıyor arkadaşlar burada. Buna tıkladınız. Ve bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yükleme hızlıca tamamlanacak zaten. Bekliyoruz. Ve şu anda arkadaşlar telefonumuza indi. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bilgisayarınızın ve internetinizin, yani pardon, bilgisayarınızın ve telefonunuzun aynı internet ağına bağlı olması gerekiyor. Kablolu ya da kablosuz fark etmez. İkisi de aynı internet ağına bağlantılı olması gerekiyor. Aç diyoruz telefonumuzdan. Hemen şu tanıtımları geçiyoruz hızlıca. Ve tamam anladım diyoruz. İzin veriyoruz arkadaşlar. Uygulamayı kullanırken izin veriyorsunuz. Şu anda sunucuyu arıyor arkadaşlar. Herhangi bir, yani bu internete bağlı olan ve aynı uygulamayı kullanan herhangi bir sunucuyu arıyor. Bekliyoruz. O sırada bilgisayarımızdan da açalım. Evet diyelim. Ok diyoruz. Güncellemenize gerek yok. Bu versiyonu geç de diyebilirsiniz. Daha sonra hatırlat da diyebilirsiniz. Tamam dedik. Bakın arkadaşlar şu anda kapatalım burayı. Gördüğünüz gibi burada çıktı. Tıkladık arkadaşlar. Şu anda iki elimi de kaldırdım. Şöyle diğer elimi de burada göstereyim. Sadece telefondan tüm ihtiyaçlarımızı halledeceğiz. Bakın mouse'u görüyorsunuz şu anda. Her yere oynatıyorum. Videolar diyebilirim şuradan. Tıklıyorsunuz tek seferde. Buradan yeni sekme açacağım şimdi. Ve buraya yazı yazacağım. Şurada arkadaşlar soldan dördüncü buton klavye oluyor. Yazalım, bakın görüyorsunuz. Kanalımıza abone Abone yazdım ama silelim. Bakın her şeyi klavyeyle hallediyorsunuz ve aynı şeyi yukarıya da yazıyor. Olmayı. Çok yanlış yazıyorum şu anda çünkü uzaktan uzanmaya çalışıyorum. Unutmayınız. Unutmayınız olsun. Boş verin orasını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı şeyi şu anda buraya da yazdı. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız diye yazdı. Ne yazdıysam aynısını yazdı. Yani mouse'unuzda, klavyenizi de her şekilde telefonu halledebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.